Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtacağım. 3 tane. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi şu an ana ekranda kendi kanalım var. Birincisi Clever YTB. Şöyle yazılıyor. Bir dakika. Onun kanalına abone olursanız sevinirim. Şu an çıkacak. 42 abonesi var. Sonra şurada Erkin Topal. Onunkine de olursanız sevinirim. Gördüğünüz gibi 18 abonesi ve bir dakika. <laughs> Yazamıyorum. Pardon arkadaşlar. Ölümcül Halil. Gördüğünüz gibi bir videosu var. Şu kanal bildirimleri de açmamışım, açayım. Bir videosu var diyor da 1 2 3 2 videosu var. Sildim mi ben? Yok, bu var. Bu. Bunun sayesinde ben Minecraft'ı da indirdim. Like. Bugünkü videomuz bu kadar değil. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Görüşmek üzere.